E, Cide biz her sene geldiğimiz bir yer. E, her geçen sene yoğunluğu daha da artmakta. Geçen sene geldiğimizde bir kalabalık vardı. Bu sene daha da bir yoğun. E, yeri geliyor yoldan karşıdan karşıya geçmek için on beş dakika beklediğimiz bile oldu. Yalnız e, doğasıyla çok güzel bir yer. Evet, deniz turizmi bazen e, rüzgardan izin vermese de e, çok güzel bir yer. Biz severek geliyoruz. Her sene buradayız. E, Cide güzel. Doğası, yeşiliyle mavinin buluştuğu bir yer. E, Kurban Bayramı'nın da yaza denk gelmesiyle birlikte inanılmaz bir trafik yoğunluğu var. Tabii e, küçük bir ilçe olduğu için trafik burada sorun oluyor. Onun dışında e, Cide'nin hiçbir eksiği ve şeyi yok. Gelinip gezilecek bir yer. Yani buranın görünmesi lazım. Bütün tatilcilerin burayı hani bir tercih edip bir kere burada bir tatil yapmalarını tavsiye ederiz.